Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yani herhangi bir eşyanın fiyatını bilmeye çalışacağız. Şimdi ilk olarak bakalım. Bakın eşya bakalım mı?
Neymiş o?
Bebek arabası.
Bebek arabası.
Bakın göstereyim size.
Baya pahalıdır. Bunu 2024'te baya pahalıydı.
Ben bunun fiyatını biliyorum.
Şimdi daha pahalı.
Ben bunun fiyatını herhalde biliyorum ya. Kafadan açacağım.
Ay kapağını.
Al kapalı. <laughs>
Nedense. Sussana.
Kaç oldu?
Binlerdedir.
Evet, bin. Arkadaşlar biz yazdık.
Arkadaşlar biz fiyatı yazdık.
Ama arkadaşlar bu resimdeki, bu resim değil de önceki bebek arabası. Şu an bebek arabası mı? Bu
Arkadaşlar bunun fiyatına göre yazacağız.
evet. <laughs> Bir anlatsaydım gerizekalı.
Yani bütün bebek arabaları farklı.
Evet. İlk hadi gösterelim. Sen
9000.
arkadaşlar fiyat 4000'miş ama ben 2005 2056 yani 2256 yaptım.
Ver bakayım. 2206.
Ama Ela 9000 yazdığı için
Ya ne bileyim çok pahalıdır. Bu devirde 2000'i nasıl alacağız?
çok pahalı. 4000'miş. Yani ben daha yakınım. 9000 alabilir mi arkadaşlar bir tanesi? Şimdi diğer eşyaya geçelim. Ela baktı.
Ama bakmadım valla.
Şimdi eşyaya bakıyoruz.
Keşke bakıyoruz. Hadi 1, 2, 3. Bebek! Ay bebek arabası diyecektim.
Aa, emziği.
Emzik. O kadar da pahalı değil.
<laughs> Evet. Ama ben kalemini.
Yani.
Başka kağıda yazıyoruz değil mi arkasına mı? Aa, kalemleri değişecektik.
Hayır.
Evet.
Hayır ben istemiyorum. Ben istemiyorum.
Ela. Hadi bakın tek diyor hemen sürüyor.
Ben çok pahalı yazdım.
Ela.
Aşırı pahalı.
Gördü ki.
Ha?
Nerede?
100. Sen?
Ben 575 TL yazdım.
Pahalı yazmış. Tara tara.
Ya oha, ben kaybettim.
110 mu? Ay 10 fark var aramızda. 200 yazacaktım sonra vazgeçtim.
Ama arkadaşlar bu devirde 575 TL normal değil mi?
Normal değil bence. Bir emziğe.
Nasıl senin ağzına sıçarım. <laughs>
Bir emziğe. 110 TL mi verirsin?
Ben niye müzik alayım ki, bebek miyim?
Dıdıdıdın, dıdıdıdın, dıdıdın ve sıradaki. Bakalım. Bu umarım çok pahalı bir şey değildir. Pahalı bir şeymiş.
Aa, Nazlı'nın tam tarzı.
Çeviriyoruz. Evet.
Tamam.
Kuzenimizin tam tarzı. Bakın. Hatta aynısı var değil mi?
Hadi bakalım.
Ben yazıyorum fiyatı. 100 lira falan demiştim. Arkadaşlar ben Nazlı abi yazsana buraya.
Arkadaşlar ben 2000 TL yazdım.
Ben 1000 lira 295 TL.
Bak dedim.
Evet arkadaşlar, şimdi puanı belirliyoruz.
Kaç?
300 TL'ymiş ve ben kazandım.
Dedim.
E bu nasıl pahalı olabiliyor? 300 TL pahalı bir şey mi?
Ben bir Nisa 2.
Dıdıdıdın, dıdıdıdın, dıdıdıdın. Arkadaşlar sıradaki...
Bakalım.
Dur lan.
Ya bakacağım.
Bakma. Bakma şuna.
Üstüm boyandı.
Arkadaşlar sıradaki ne bakalım. Allah ne verdiyse.
Allah bismillah. Bu ne?
Ben oynamıyorum.
Kalemlik.
Oğlum ama başka kalemlik.
Evet, böyle içine koyuyorsun. Bayağı pahalıdır.
Bu benim arkadaşımda var. Sende var mı?
Arkadaşım var.
Ama sen buna. Sende var mı?
Var arkadaşım var.
Benim de arkadaşımda var. Bir tek biz fakiriz.
O zaman. Tamam.
Ben yazıyorum. Hadi ben yazıyorum. Bu pahalı.
Pahalı mı? Pahalı.
Pahalı.
Sen arkadaşından dolayı bilme ihtimali.
Bilmiyorum arkadaşım bana fiyatını. Şöyle. Ela kazandı. Göstereyim mi?
Ay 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 ay. Arkadaşlar ben bunu yazmıştım. Kaybetti. Aa, kazanmıştım.
Bu 3000 lira mı?
2-2.
Bir dakika. Arkadaşlar bu 3000 liraysa ben ne olayım?
Arkadaşlar ben 3000 yazacaktım, sonra 1000 derim.
Aynen aynen.
Gerçekten. Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
<laughs> Just so cute.
Yok evet. Arkadaşlar sen gördün mü?
Benimki adam götürdü.
Bak.
Son ikiye bak. Son iki.
Sonra diğer video. Arkadaşlar bu... Ay bu ne lan? Arkadaşlar bu
Son. Şu ön arkayı yapacağız.
son.
Bitecek.
Evet.
Şu anda bakalım neymiş?
Bakalım ayıcık. Ay çok tatlı.
Ayıcık. Aa, çok tatlı. Ama pahalıdır.
Pahalı. Ben yine binlerden devam ki. Alt alta yapacağım.
Ne yapalım ama?
Arkadaşlar ben bunu yazdım.
2000. Ben de bunu yazdım.
Biraz dağınık, kusura bakmayın.
Kim kazandı ki?
Dı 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 dı.
Yes, kazandım.
Nasıl al? Ama ben 600 lira da yazmıştım. Ben oynamıyorum.
2006 2600 TL yazdı.
Kendimi arkadaşlar.
At.
Neyse arkadaşlar, bir dahaki videoya görüşmek üzere.
Arkadaşlar.
Bye bye.